Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Agar.io oynuyoruz. Agar.io oynuyoruz. Şimdi Agar.io'da skorları geçmeye çalışacağız. İlk lider tablosuna girmeye çalışacağız. İlk 5'e yani girmeye çalışacağız. Belki gireriz ama belki de giremeyiz. Dogu yedim. Bunu da yedim. Arkadaşlar ilk oyunumuz güzel gidiyor. Ye ye çoğalıyorum arkadaşlar. Ye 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 her şeyi. Yiyorum. Şaş game'i. Yanlışlıkla çıkacaktım. İlk defa bu kadar büyük biri olabildim. Friendly beni yemeye geliyor arkadaşlar. Friendly beni yeriyor. Yemeğe geliyor. Kaç.
Kalpli şey yiyebilirim.
Kaçalım arkadaşlar. Aynen. Yiyebilirdim. Allah yenilecektik. Yiyeceklerdi bize. İlk dönemimiz süper arkadaşlar. Birinci misin? Birinciyim diyor bak. Şimdi seni yiyeceğim dostum.
Allah parçaladım.
Hayır. Oh fuck.
Onun üstünde durdun çünkü.
Ya arkadaşlar ya hiç sevmiyorum o yeşil şeyleri.
Hadi aynı anda basalım.
Hayır. Ben biraz oyunu ilk denememiz kötü arkadaşlar yine. Bu sefer ne yapalım? Evet arkadaşlar. Şu an oynuyorum he. Yemezsiniz beni. Siyahi sen de beni yemezsin dostum. Kaçın. Allah fucking. Arkadaşlar yediler beni.
Ben hala
Şimdi değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugün videomuzun sonuna gelelim. Daha sonraki Agar.io videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.